Afrika, nefes kesen manzaralarla dolu bir kıta. Burası olağanüstü yaban hayatıyla dolu bir yer. Bu canlıların arasında sürüngenler de var. Onlar çok eski, gizemliler. Sürüngenler milyonlarca yıldır bu dünyada dolaşıyor. Pullu vücutları birçok ortama çok uygun. En küçük gekodan en büyük timsaha kadar her birinin bir hikayesi var. Afrika'nın sürüngenlerinin gizli dünyasını keşfederken bize katılın. Hayatları, hayatta kalmanın ve uyum sağlamanın bir kanıtı gibi. Afrika, bu canlıların inanılmaz çeşitliliğine ev sahipliği yapıyor. Burada 1500'den fazla sürüngen türü var. Bunların arasında nehirlerde gizlenen heybetli timsahlar da var. Ağaçlarda saklanan renkli bukalemunlar da var. Afrika'nın sürüngenleri gerçekten hayranlık uyandıran, harika hayatta kalan canlılar. Afrika, sürüngenler için harika yaşam alanları sunuyor. Bu kıta, farklı iklim ve coğrafi özellikleriyle sürüngenler için eşsiz bir cennet. Mesela kocaman Sahra Çölü'nü düşünün. Çok zorlu bir yer gibi görünüyor. Ancak bu zorlu koşullara rağmen birçok sürüngen burada yaşamayı başarıyor. Ama birçok sürüngen kavurucu güneşin altında bile burada gayet iyi yaşıyor. Güneşin altında ısınarak enerji topluyorlar. Çöl kaplumbağaları aşırı sıcaktan kaçmak için yuvalar kazıyor. Bu yuvalar onları hem sıcaktan koruyor hem de güvenli bir sığınak sağlıyor. Kum engerekleri gevşek kum tepelerinde yan yan gitmek için evrimleşmiş. Bu hareket tarzı onlara kumda daha iyi hareket etme imkanı veriyor. Kamuflajları sayesinde kumlu araziye çok iyi uyum sağlıyorlar. Bu sayede avcılarından saklanabiliyorlar. Çöl onlar için boş değil, fırsatlarla dolu. Burada avlanarak hayatta kalıyorlar. Bir de Orta ve Batı Afrika'nın yemyeşil yağmur ormanları var. Bu ormanlar sürüngenler için bambaşka bir yaşam alanı sunuyor. Burada gabun engereği gibi sürüngenler dökülmüş yaprakların arasında saklanıyor. Bu kamuflaj onları avcılarından koruyor. İnce ve çevik ağaç yılanları yüksek ağaç tepelerinde dolaşıyor. Bu yılanlar ağaçların dalları arasında ustaca hareket ediyor. Özel ayak parmakları olan gekolar pürüzsüz yapraklara ve ağaç kabuklarına tutunuyor. Bu özellik onlara avlanma ve kaçma konusunda avantaj sağlıyor. Sürekli nem ve sıcaklık sayesinde burada bir sürü farklı tür yaşıyor. Bu koşullar sürüngenlerin gelişmesi için ideal. Bu ormanlar sürüngen yaşamıyla dolu, capcanlı ekosistemler. Her köşede farklı bir türle karşılaşmak mümkün.
Sürüngenler milyonlarca yılda şekillenmiş, uyum sağlama ustalarıdır. En temel özellikleri dıştan ısınan, yani soğukkanlı olmaları. Yani kendi vücut ısılarını kendileri üretmiyorlar. Onun yerine güneş gibi dış kaynaklara ihtiyaç duyuyorlar. Bu sayede memelilerden çok daha az yiyecekle hayatta kalabiliyorlar. Deri yapıları da evrimin harika bir mühendislik örneği. Keratin denilen sert bir proteinden yapılmış pullarla kaplı. Bu pullar onları dışarıdan gelecek zararlara karşı çok iyi koruyor. Ayrıca kuru yerlerde çok önemli olan su kaybını da önlüyorlar. Pulların desenleri ve renkleri aynı zamanda kamuflaj sağlıyor. Bu sayede avcılarından saklanıyorlar ya da avlarına pusu kuruyorlar. Kamuflaj ve taklit sürüngenler arasında yaygın hayatta kalma yöntemleri. Bu yöntemler onların zorlukların üstesinden gelme konusundaki harika yeteneklerini gösteriyor. Afrika sürüngenlerinin günlük hayatları hep bir amaçla dolu. Hareketlerinin çoğu vücut ısılarını ayarlamakla ilgili. Birçok kertenkele için sıradan bir gün güneşlenmeyle başlar. Serin bir geceden sonra ısınmak için güneşli bir yer bulurlar. Vücutları uygun sıcaklığa ulaştığında hareketlenirler. Bu böcek avlamak ya da bitki aramak olabilir. Yılanlar da ava çıkmadan önce sık sık güneşlenir. Afrika sürüngenlerinin avlanma teknikleri inanılmaz çeşitlidir. Nil timsahı pusuya yatıp bekleme taktiği kullanır. Bukalemunlar böcekleri yakalamak için uzun, yapışkan dillerini kullanır. Birçok yılan avının etrafına sarılarak onu sıkar. Kobralar ve mambalar gibi bazıları ise güçlü zehirlerine güvenir. Her yöntem yiyecek bulmak için çok özel bir araçtır. 5. Bölüm, Devler ve Mücevherler, Afrika'nın simgesi timsahlar ve bukalemunlar. Afrika'nın en korkutucu sürüngenlerinden biri Nil timsahıdır. Bu eski avcılar su yollarının gerçek devleridir. Erkekleri 5 metreden daha uzun olabilir. Milyonlarca yıldır Afrika'nın nehirlerine ve göllerine hükmediyorlar. Güçlü çenelerinde yaklaşık 68 tane keskin diş bulunur. Bu dişler çiğnemek için değil, yakalamak ve parçalamak içindir. Bir Nil timsahı inanılmaz bir ısırma gücüne sahiptir. Balık ve kuşlardan zebralar gibi büyük memelilere kadar çok çeşitli avları yakalayan fırsatçı avcılardır. Nil timsahı kendi ekosisteminde çok önemli bir rol oynar. En tepedeki avcı olarak sulak alanların sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Korkutucu olmalarına rağmen yaşadıkları yerler için çok önemlidirler. Onların varlığı sağlıklı ve dengeli bir nehir sistemi olduğunu gösterir.
6. Bölüm Zehir ve Sır, Kıtanın gizemli yılanları ve kertenkeleleri. Afrika, çeşitli ve genelde korkulan yılanlarıyla ünlüdür. Aralarında dünyanın en zehirli türlerinden bazıları da var. Kara mamba hızıyla ve güçlü sinir zehriyle ünlüdür. Aslında siyah değil, gri ya da zeytin kahverengisidir. Ama ağzının içi simsiyah. Tehdit altında hissettiğinde bunu gösterir. Bu korkutucu bir uyarıdır. Şişen engerekler yaygındır ve iyi kamufle olmuş pusu avcılarıdır. Hücrelere zarar veren zehirleri ciddi doku hasarına yol açar. Bu yılanlar avcı olarak çok önemli roller oynar. Kemirgen sayılarını kontrol ederler. Tabii ki Afrika'daki bütün yılanlar zehirli değil. Afrika kaya pitonu kıtanın en büyük yılanıdır. Boyu 6 metreyi geçebilir. 7. Bölüm Görünmez Mühendisler, Sürüngenlerin doğadaki denge için hayati rolü. Sürüngenler bazen gözden kaçsa da Afrika ekosistemleri için çok önemlidir. Onlar doğanın görünmez mühendisleridir. Diğer hayvanların sayılarını kontrol eden önemli avcılardır. Bu, ekosistemin dengesini korumak için hayati bir rol oynar. Mesela yılanlar, kemirgen sayılarını kontrol etmede çok etkilidir. Yılanlar, kemirgen popülasyonlarını dengede tutar. Yılanlar olmasaydı fare ve sıçanların sayısı aşırı artabilirdi. Bu da ekosistemde büyük bir dengesizliğe yol açardı. Bunun tarım ve insan sağlığı için ciddi sonuçları olurdu. Kemirgenler mahsullere zarar vererek tarımsal üretimi düşürebilir. Timsahlar, sulak alanlardaki en tepedeki avcılar olarak balık sayılarının sağlıklı kalmasını sağlar. Onlar ekosistemin koruyucularıdır. Genellikle zayıf ya da hasta olanları avlarlar. Bu, balık popülasyonlarının sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Bu doğal seçilim, av olan türleri zamanla güçlendirir. Sağlıklı ve güçlü bireylerin hayatta kalmasını sağlar. Sürüngenlerin avcı rolü, ekolojik denge için temeldir. Onlar doğanın dengesini koruyan önemli unsurlardır. Sürüngenler aynı zamanda birçok başka hayvan için önemli bir besin kaynağıdır. Onlar besin zincirinin kritik bir parçasıdır. Kartal ve yılan boyun gibi yırtıcı kuşlar, yılan ve kertenkele avlar. Bu, ekosistemdeki dengeyi korur. Firavun faresi, bal porsuğu ve hatta daha büyük kedigiller gibi memeliler sürüngenleri avlar. Bu, doğanın döngüsünün bir parçasıdır. 8. Bölüm Uyarı Fısıltıları, Afrika'nın sürüngen mirasına yönelik tehditler. Afrika'nın çeşitli sürüngen türleri birçok ciddi tehlikeyle karşı karşıya. Bu tehlikeler onların hayatta kalma şanslarını her geçen gün daha da azaltıyor. Yaşam alanlarının yok olması ve parçalanması belki de en önemlileri. Ormanların yok edilmesi bu türlerin doğal yaşam alanlarını kaybetmesine neden oluyor.
İnsan nüfusu arttıkça doğal alanlar değişiyor. Şehirleşme ve tarım alanlarının genişlemesi sürüngenlerin yaşam alanlarını daraltıyor. Ormanlar tarım ve ağaç kesimi için yok ediliyor. Bu durum birçok sürüngen türünün yaşam alanlarını kaybetmesine yol açıyor. Sulak alanlar yerleşim ya da tarım için kurutuluyor. Bu alanlar birçok sürüngen türü için hayati öneme sahip. Savanlar, büyüyen yerleşim yerleri ve yollar yüzünden değişiyor. Bu değişiklikler sürüngenlerin doğal yaşam alanlarını tehdit ediyor. Bu durmak bilmeyen müdahale, sürüngenlerin yaşayabileceği alanları daraltıyor. İnsan faaliyetleri bu türlerin hayatta kalma şansını azaltıyor. Türleri birbirinden ayırıyor, onları daha savunmasız hale getiriyor. İzole edilen türler genetik çeşitliliklerini kaybediyor. Özel yaşam alanlarına ihtiyaç duyan türler için bu alanların kaybı o bölgede soylarının tükenmesi demek. Bu türler hayatta kalmak için belirli koşullara ihtiyaç duyar. İklim değişikliği de Afrika sürüngenleri için giderek büyüyen bir sorun. Değişen hava koşulları bu türlerin yaşamını zorlaştırıyor. Dıştan ısınan canlılar oldukları için sürüngenler çevre sıcaklığına çok bağlılar. Sıcaklık değişiklikleri onların metabolizmalarını etkileyebilir. Artan dünya sıcaklıkları onların hassas dengesini bozabilir. Bu durum sürüngenlerin hayatta kalma şansını daha da azaltıyor. 9. Bölüm: Geleceğin Koruyucuları. Afrika'nın pullu harikalarını korumak. Zorluklara rağmen Afrika sürüngenlerini korumak için özel çabalar var. Birçok Afrika ülkesi milli parklar ve koruma alanları kurdu. Bu alanlar yaşam yerlerinin korunduğu güvenli sığınaklar sağlıyor. Bu alanlarda sürüngenler insanlardan daha az rahatsız edilerek yaşayabiliyor. Korucular bu bölgelerde devriye geziyor, kaçak avcılıkla mücadele ediyor. Bu korunan alanların iyi yönetilmesi çok önemli. Kaynak, eğitim ve toplumun katılımı gerekiyor. Bu alanlar sadece büyük memeliler için değil, bütün canlı çeşitliliğini koruyor. Sayısız sürüngen türü için çok önemli sığınaklar. Koruma kuruluşları sürüngenlerin korunmasında çok önemli bir rol oynuyor. Sürüngen sayılarını ve ihtiyaçlarını anlamak için araştırmalar yapıyorlar. Bu bilimsel bilgiler koruma çalışmalarına yön veriyor.